üreticilerin yüzünü güldürdü.
Ankara'nın Kazan ilçesi uzun zamandır spora yaptığı yatırımların meyvesini toplamaya başladı. Kazan Belediyesi iki bin sekiz yılında Türkiye'nin ilk müstakil bocce salonunu yaptı. Daha sonra ilçede bocce sporunda uluslararası organizasyonlar düzenlendi. Bocce sayesinde birçok sporcunun hayatı değişti.
Bocce Anadolu'da doğdu, tüm dünyada sevildi.
Tamam oldu ama biraz daha hızlı karıştırdım.
beş bin yıllık geçmişi olan bocce, her yaştan insanın kolayca oynayabileceği bir oyun. Oyuncuların ortadaki topa en yakın yerde durmasını sağlayacak şekilde ellerindeki topu yuvarlamalarıyla oynanıyor. Ülkemizde de son yıllarda bu spora ilgi arttı. Ankara'nın Kazan ilçesinde iki bin sekiz yılında Türkiye'nin ilk müstakil bocce salonu yapıldı. İlçe iki bin dokuzda Avrupa Karma, iki bin on birde de Avrupa Bayanlar Bocce Şampiyonaları düzenledi. Bocce sayesinde birçok sporcunun hayatı değişti. beş yılda kırk sporcu üniversiteli oldu.
Bocce'nin sayesinde, aldığım dereceler sayesinde direkt üniversiteye giriş hakkı kazandım. Öyle üniversite önüm açıldı işte. Üniversite fırsatı oldu.
Milli olup üniversiteye girmek ayrıyetten devletten bin T L civarında burs almamıza olanak sağlıyor. Yurtlarda önceliklerimiz oluyor. Orada farklı bir bakış açısı oluyor bize karşı. Yani milli gururumuz diye bizi el üstünde tutuyorlar.
Yani Bocce sayesinde üniversite kazanmış olduk. Bocce olmasaydı baba mesleği yapardık herhalde.
Baba mesleği ne?
Baba mesleği dekorasyon.
Ve Türkiye Ajansı'ndan bu görüntülerle sona eriyor bugün haber hattı. Yarın saatler on beşi gösterdiğinde biz yeniden karşınızda olacağız. Sizleri de ekranlarınız başına bekliyoruz. Hoşçakalın.